Merhaba, Seda ben. E, otuz dokuz yaşındayım, öğretmenim. E, Kuraldışı ailesinde bir senedir buradayım ve, e, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. E, bu eğitim benim zaten son eğitimimdi. Geçen senenin tekrarı biraz daha uzatılmış versiyonu oldu benim için ama hani, e, almadığım çok çok önemli bir kısım kalmış ve onu da şimdi almam gerekiyormuş. E, yani çok heyecanlıyım o yüzden. Bir kere bu eğitimde benim için, e, benim hayatımı kimin yönettiği, hangi kalıpların yönettiği, hangi inançların iş başında olduğu, e, o çok gözümün önüne serildi yani. E, ya o mükemmelliyetçilik, başarısızlık, o olmasın diye tekrar bir mükemmelliyetçiliğe tutunma, e, o olmayınca da işte bir utanç bilmem ne ve burada hmm, başta Nil'le, e, Saim, gerçekten yürekten söylüyorum, muhteşem önderlersiniz, muhteşem rehbersiniz. Bunu benim hayatıma katarken eşimle birlikte burada kattığınız için de ben ayrıca size şük-, çok şükran duyuyorum. Çünkü, e, ben hayatımın tıkanıklığını, e, daha doğarken aldığım bu tıkanıklığı burada eşimle beraber aştım. E, aşmaya da devam ediyorum. Biliyorum onun değişimi, dönüşümü, benim değişimim, dönüşümüm, çocuklarımıza yansıması. Yani anne baba eğitimi bir anlamda çocuk eğitimi de. O yüzden sizlerin de, e, özellikle anne baba eğitiminde bu evliliğe bir başlangıç koymanız benim açımdan bir anne olarak o kutsallar, e, çok çok değerli. Çok şeffaf bir başlangıç yapacaksınız gerçekten. E, eşime de çok teşekkür ediyorum. Kendi dönüşümüm için kendime teşekkür ediyorum. Bu şeffaflığı görebildiğim için. E, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ne diyeyim, hayranım sizlere. Çok sağ olun. <laughs>